Selamun aleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün 1 Temmuz Pazartesi Bergama Hayvan Pazarı'na geldik. Uzun zamandır da video çekemiyorduk arkadaşlar. Kurban Bayramı'ndan beri videolarımızı ara vermiştik. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Bakalım piyasa nasıl, bayram sonrası nasıl, alışverişler var mı yok mu? Hep birlikte öğreneceğiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Haydi hep birlikte videomuza başlayalım dostlar.
Geç çayı var hadi be. Dur, dur, dur. Elini al elini. Elimi alacağım ben sen dur ya. Size ne çek? Asıl asıl. Kafasını yukarı kaldır.
Dostlar buradaki kuzulara 8'er bin lira istiyor abimiz. Bakın burada erkek 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var arkadaşlar. İkisi dişi galiba. Geri kalan erkek. Fiyat da 8.000 lira. Dostlar bu hafta pazar durgun. Pazara mal gelmemiş. Maalesef ki bu hafta çekimimiz olmayacak gibi dostlar. O boynuzuna bak. Kesmesi lazım arkadaşlar. Zarar verir.
Öyle mi? İleriki hayvanlarla.
Evet arkadaşlar burada buzağlı bir tane inek var. Süleyman abimizin. Uğural abi pazarlığa tutuştu, bakalım alacak.
Benim yüzlerine kalıyor. Önemli değil. Onun kadar para. Ya, 5 yap. Bak ben bir tokadım ekmeğim ya. Nereden bir sağcın sen canım belki. Normal bakın gelin belki 30 Erkenden kurban soktun adama 500 sokarsın. Kaç 20 kilo.
Evet dostlar, Bergama Hayvan Pazarı'ndayız ama pazar oldukça durgun. Neredeyse hiç hayvan yok arkadaşlar. Ben biraz toparlanmıştır diye düşünüyordum. Biraz daha zaman geçmesi gerekiyor galiba dostlar. Bayramdan sonra daha yeni bayramdan çıktığımız için üreticiler pek görünmüyor arkadaşlar. Birkaç yerde hayvan var. İnsan kalabalığı da yok arkadaşlar. Bakalım bu şekilde pazarımız.
Evet ya.
Tamam. Burası tamam.
Evet ya.
Sülo. Sülo.
Bak girmiyor.
Hayrını gör.
Tamam.
Tamam ya kaldım. 3 lira lafı olur ya. Tamam aldım. Hayrını gör, bir sene sonra alırsın.
Tamam evet Süleyman abi. Süleyman abi.
Hadi.
Muhtarım.
5 yapsın ya.
Hayrını gör de ya.
Hadi Vural abi.
Ya.
Yap bir güzellik.
Alacak abi, hayrını gör. Hayrını gör. Hayrını gör.
Vallahi olur.
Tamam tamam, hayrını gör.
Hayır gör. Tamam siz de siz çıkarım hayır.
405 kilo arkadaşlar. 400 kilo. Ne haber genç? Hay maşallah. Evet arkadaşlar, pazar pek durgun bizde. Canlı kilo ölçümdeyiz. Bakalım.
400 kaç? 50 mi?
480 falan herhalde.
Dur be. Ne oynadım be?
480. O arada duruyor.
80 kilo.
480 kilo.
Şurada bir pazarlık var bakalım.
Bir buçuk kalıyor aramızda ya. Bir şey kalmıyor. Bir buçuk kalıyor aramızda ya.
Mehmet abi ne yapıyorsun?
Sen ne 48.
Kaça gitti bu? 48 bin lira.
534.
48 bin liraya satıldı arkadaşlar bu. Bir de gerçekten renkli. Canlara bakın arkadaşlar. 48 bin lira. Evet dostlar. Pazarın durumu bu hafta pek iyi değil. Bakın bomboş. Sabah saatlerinde biraz alım satım olmuş ama çok fazla hayvan yokmuş o saatlerde de. İnşallah önümüzdeki haftalarda da normale döner arkadaşlar. Bu hafta yine böyle pek tatsız bir pazar oldu arkadaşlar. Evet dostlar, burada 4 tane buzağı var. Abimiz 110 bin lira istiyor. Üçü dişi, bir tanesi erkek. Damızlık için 10 numara buzağlar. Gerçekten kaliteli. Burada da güzel kaliteli bir erkek dana var. Yanındaki o da erkek. Çiftine 100 bin lira istiyor abimiz. Elimizde var mı daha yoksa ustam? Elimizde var mı hayvan böyle yoksa?
Var.
Alıp satma mı?
Alıp sattıklarımız var. Damda kendi besicilik mallarımız var.
İsim neydi abim?
İsmim Hakan Askeroğulları.
Hakan Askeroğulları. Seni ulaşmak isteyen sürekli Bergama pazarına geliyor mu abi böyle?
Sürekli Bergama pazarına geliyorum. İletişim numaramızı koyabiliriz.
Tamam, numaranız varsa söyleyin abi.
0542 829 77 81.
542 829 77 81.
Evet.
Bu numaradan seni ulaşabilirler. Her türlü hayvanda yardımcı olursun.
Her türlü yardımcı olurum.
Bizden gelenlere de ufak bir ikram yaparız kanalımızdan.
İlla ki başım gözüm üstüne.
Eyvallah abi. Kaliteli danalar abimizde var arkadaşlar. Bakın. Fiyatlar da uygun. Buzağlar abimiz burada. Her türlü yardımcı olur. İster Bergama pazarından, ister belirtmiş olduğu numaradan arayabilirsiniz dostlar. Hayırlı pazarlar abi. Bu yıl kurban oluyor mudur?
Yok abi, bana kurban olmuyor bu danalar. Kapak biliyor lan daha. Bu yana çek.
Dolu dolu.
Ne diyoruz buna fiyat olarak? Fiyat ne dedik bunlara?
65'e lira. 60'a.
65'er lira. Pazarlıkla 60 falan olur. Çifti 120 bin lira arkadaşlar.
Kemal. Kemal. Kemal 60 lira değil, 55 lira geliyor bana. Hesabı iyi yap. Bismillahirrahmanirrahim.
Yerli ırklar.
Bu sana 5 lira kötülüğümüz olsun.
Abi bak götür.
Allah razı olsun.
Kime götüreceğim abi?
Kemal.
Kime götüreceğim?
Ahmet burada.
Ben hemen gidecek kim var abi?
Allah razı olsun dersin.
Kim var abi?
Kemal bir mal.
Ben nasıl vereyim bunu abi ya?
Kemal ne yapacaksın ya? Yapacak bir şey yok mu?
Abi tamam da o.
Muhtar geçen gün sen bırakırsın.
Abi hani Menemen ya? Menemen de değil, elbaşı gelse ama.
Şimdi Kemal ona da biz mi düşüneceğiz?
Ya abi tamam ama bak kimse kalmıyor. Anladın mı?
Ne yapalım şimdi? Adam ona mı?
Ben 105 lira vermiyorum, verdim.
Bu bak yok şimdi.
Rakam
Bak, 5 lira bu adam 10 lira bıraktırıyoruz bak. 5 lira zararımız olsun. Biz dost işi yapmıyoruz bak, sana çalışıyoruz biz. Bunu unutma. Abi.
Abi öyle de bak dayıcım. Dayı.
Hayır bak şimdi tek tarafı yüklenmedi ya.
İyi de Kemal. Kemal sen al, bu adam da versin.
Bu adam bir şey söyledi. Hayır.
Hayır. Yüklemiyorum.
Hayır.
Bak güzel kardeşim. Yüklemiyoruz çünkü gelen geçti. Sabahtan olsaydı doğruydu. Şimdi olay bitti.
Abi götür tamam bunu kırmasın Osman abi. Götür kendine kadar.
Kemal, Kemal, adamın mazot parasını vereceksin.
Abi bak 105'te 110'a 5 lira birden çıkıyor. Ben 3 lira çıkıyor fazla bu kadar. Tamam mı? Seni görmedim. 55'e lira bu adamlar çok.
Kemal.
Çok abi çok.
Bak.
Bak ben sana söyleyeyim senin kardeşin olsun diye.
Arkadaşlar danalara pazarlık var.
Götürsün yapacağı araba 1000 lira mazot.
Şimdi bak ben götürmeye bir şey diyemem.
Yapmaz ya
Bak. Şimdi götürmeye bir şey diyemem. Adam mazot parasını atarsın. Kemal bak şimdi. Adam mazot parasını atarsın. Bir dakika. Bir dakika.
1000 lira verecek adam ya. 1000 lira mazot parası diyorum ya. Ya ne yapacak abi sen ya?
Yapıyor ya.
Sen
Abi bu araba oraya ne yaparsa yapsın 600 lira mazotu geçmez ya.
Tamam ya, 1000 lira vereceğiz ya. Yakup.
110'a tamam Ya
Ya sen de gel misin ya?
Bana nereye
Hayret.
110 bin liraya danalar gitti arkadaşlar.
Onlar ikisini götü de yere yakın. Seni yaratmıyorum ben. Hiç kafan yoktu.
Arkadaşlar danalar 110 bin liraya satıldı. Yerli ırk 55'er bin lira. Hayırlı olsun abi.
Önce arabaya bin, arabaya bin ondan sonra.
Sıkı bir pazarlıktan sonra.
Abiye hayırlısı oldu. Pazarın sonuna doğru bir pazarlığı çekebildik dostlar. Burada da Ramazan amcamızın ineği var. Simental ırk. Fiyat da 80 bin lira istiyor. İnek gerçekten maşallah var. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. İnek gayet güzel. 80 bin lira fiyat da uygun. Bakalım Ramazan amca pazarın sonu artık ya damına geri götürecek ya da son dakika alan olursa hayırlayıp yollayacak.
Ramazan dayı. Bir dakika hayırlı gördü ya. Ramazan dayı hayırlı gördü ya. Çok ayıp ya. Ayıp ya. Ayıp ya, bir iş geldi ya. Gel lan buraya. 70 lira. Ahmet hayırlı gör. Hayırlı gördü be. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Hayırlı gördü ya. Tamam hayırlı gördü. Hayırlı gördü ya. Hayırlı gördü ya.
Ramazan aldattılar sana, aldattılar Ramazan'ı.
Ahmet'e da var bak. Ne bakıyor? Hadi lan yürü ya.
Bitti galiba 70'e. 70 bin liraya Ramazan amcanın inek satıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir Bergama hayvan pazarının daha sonuna geldik. Bu hafta pazar gerçekten durgundu. Pazara pek mal girişi olmamış arkadaşlar. Ufak çaplı pazarlıkları çekmeye çalıştık elimizden geldiğince. İnşallah önümüzdeki pazarlarda daha alıcılı, daha satıcılı bir pazar denk geliriz inşallah. Piyasada 360-380 bantlarında olduğunu söylüyorlar. Düşüş falan durmuş galiba. İnşallah herkesin kazandığı bir dönem olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz dostlar.
Ateş. Bora. Bozo.